Tahta Cadısı kanalından herkese merhaba. Bugün yeni bir rölyef e, çalışması yaptım. Arkadaşlar buraları hızlı geçiyorum artık çünkü bildiğinizi düşünüyorum. Birçok videomda zaten nasıl e, ana zemini yaptığımı göstermiştim. Şimdi herhangi bir e, mukavva kutuyla, ki siz mukavva kutu kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Esneme yapabiliyor, deformasyon yapabiliyor. Biraz hakimiyeti zor. Ahşap e, derin panolar kullanmanızı tavsiye ederim. Daha önceki videoda da yaptığım gibi yine bir zemine kum çalışması yaptım. Bu şekilde e, birkaç saat kurudu. Birkaç saatten sonra kumu silkeledim. Bu şekilde İnce kartonlarla e, denizin üzerindeki tekneleri ve çok uzakta görünen deniz fenerini yaptım. üç milimlik maket kartonuyla e, pencereyi yapacağım ve e, daha önce yapmadığım yerlerden diyeyim, yapmadığım e, parçalardan diyeyim. Bu sefer e, bir kepenk yapmayı göreceksiniz bu videoda. bir milimlik mukavva ile Aslında bu e, rölyefi yani toplam beş günde yaptım. beş gündür bu videoyu çekiyorum. Aslında e, amacım bisikleti göstermekti. Fakat videom o kadar uzadı ki beş günlük bir çalışmayı on beş yirmi dakikalık bir videoya sığdıramadım arkadaşlar. O yüzden bisikletin yapımını ayrı bir videoda paylaşmak zorunda kaldım. Bu videodan sonra hemen bisikleti nasıl yaptığımın e, videosunu önerim, önerilen videolara yerleştireceğim. İsteyen arkadaşlar bunu bu şekilde izleyebilirler. Sanırsam bundan sonraki videolarımda da artık tek parça tek parça e, ilerlemek istiyorum. Belki e, şey olur, bilmiyorum. Tek bir çalışmanın tek parçalarını, çünkü ayrıntıya giremiyorum. Çok hızlı geçiyorum. Çok hızlı geçtiğim zaman sizin için belki anlaşılması biraz zor olabilir. O yüzden bir dahaki çalışmamda artık tek tek parçalar halinde. Bir de yapmadığımız e, resimler var. Daha iç mekan yapamadık. Ve tek ev manzarada tek ev çalışması yapamadık. Onları yapacağız arkadaşlar. Fark ettiyseniz buraları artık tam olarak anlatmıyorum bile. Çünkü zaten biliyorsunuz, daha önce gördünüz asetatla çerçeve yapımını. Yalnız ilk kez izleyen birileri olabilir tabii ki, izlenecek yani birileri, yeni birileri izleyecek tabii ki videolarımı. O yüzden buraları da es geçemezdim. Hani e nereden çıktı kardeşim bu pencere denmesini de istemem. O yüzden dediğim gibi beş günlük bir çalışmayı on yedi dakikaya sığdırmak, ki zaten telefonum kaldırmıyor. Telefonla çekiyorum. Tek başıma yapıyorum bu videoları. Birazcık zor oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Biraz da küçülttüm dediğim gibi. Bu aşamalarda kartonunuzu, mukavvanızı yerleştirirken kesme, büyütme, küçültme artık ne gerekiyorsa yapıyoruz.
Kepengi arkasından takviye koyarak biraz öne doğru durmasını sağladım. Tutkallı e, maket kartonları da destek yaptım arkasına. Şimdi e, kuru otlarımı yerleştireceğim. Daha önceki videolarda da kullandığım otlar bunlar. Bu sefer resmin temasıyla alakalı olarak boyamasını yapmıyorum. Kuru olmasını istiyorum. Arkadaşlar şimdi asılı çamaşırlarımızı yapalım. İnce bir kağıda çamaşırları olduğu gibi kopyaladım. Bu sefer de ıslak mendil kullanacağım. Bu aşamada. Islak mendiliniz çok ıslaksa birazcık süzün arkadaşlar. Sıkın falan bir şey yapın. Daha sonra beyaz tutkal ya da ahşap tutkalı, ikisinin arasındaki farkı da bilmiyorum gerçi ama ikisi aynı herhalde. <clears throat> Pardon. <clears throat> Ay. Bu şekilde bir alt tabaka yaptım. Bir parçayla. Birazcık e, şu an yaptığım iş birazcık da böyle el becerisine de bağlı tabii. E, gelişi güzel, e, çok da abartmadan hani sizlerin de yapabileceği şekilde yapmaya çalışıyorum. Ufak tüyoları da var tabii şimdi. Şu an yapacağım mesela birazcık esneterek biraz bombe verdirmeye çalışıyorum. Yani ben beş günde yaptım bu çalışmayı. Normal şartlarda yani günde iki üç saat bir hobi olarak vakit ayırmak isterseniz toplamda Sonucu en üst aşamadaki boyamalarını da yapıyorum. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi şeffaf boyayla denizdeki ışıltıları, pırıltıları vereceğim. Önce ince ucu, ucuyla ışıltıları koydurdum. Koydurdum yalnız lafa bak. Fırçayla biraz yaydım. Şu an şeffaf değil evet ama kuruyunca şeffaflaşacak. Biraz da sulandırdığım boyamla, kahverengi boya, gölgeler atıyorum taşlara, kuma, yere, artık nereye gerekiyorsa. Biraz daha doğal görünmesi için ki mum işte geldi. Bu sefer kameralara yakalandı yine. Mumiş. Gözüme ışık tutmayın kardeşim. Duvarımı da birazcık çok beyazdı. Sırtıyordu. Biraz kahverengi sulandırdım. Hatta glaze kullanıyorum ama şimdi burada bir de glaze'i gösterseydim video biraz daha uzayacaktı. O yüzden siz benim videolarım gerçekten bunu yapmak istiyorsanız tamamen izleyin. Orada bütün yaptığım hileler, teknikler mevcut. Hızlı geçmiyorsam ilk defa yaptığım bir şeydir bu. Öğrenmeniz e, düşün, söyleyemedim. Neyse siz anladınız. Bu şekilde de mandal yaptım. Evet, şimdi bisikleti meşhur <laughs> videonun içinde yapımı o.
Porselen hamuru bu. Kendi yaptığım. Kağıdı kestim arkadan. E, oldu olacak bir tane de can simidi yapayım bari dedim. Daha da bir şirin olsun. Yapımı da çok kolay zaten bunun. Kullandığım mukavvadan bir tane çerçeve kestim arkadaşlar. Tutkalladım. İlk defa izleyen arkadaşlar bilmeyebilir ama normalde mukavvadan çerçeveler yapıyorum. Akrilik boyayla artıyı da şöyle bir boyadık. Artık elimizden geldiği kadar taşımızı da boyuyoruz. Eva kağıdıyla harikalar yaratılabiliyor arkadaşlar. Bu şekilde can simidimi de oluşturdum. Polimer tutkal kuruyunca şeffaflaşıyor. Martımı da bu şekilde oturttum. Bir önceki videodan artan parçaları değerlendirip çerçeveme biraz dekor yaptım. Ay. Şimdi arkasına asma aparatı yapacağım.
Yine polimer tutkal ki çok sağlam tutkal bu arkadaşlar. İpimi yapıştırdım. Fakat e, sıcak silikonla takviye yaparak biraz işimi hızlandırmak istedim. Bu şekilde asma aparatım da olmuş oldu. Ve rölyefimiz bitti. Arkadaşlar birkaç gün sonra vernikleyeceğim. Şu an daha yaş çünkü. Momo da mevleyip duruyor. Hepsi bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bir sonraki videoda tam da bu bisikletin yapımını gösterdim. Göstereceğim yani, paylaşacağım. Gördüğünüz gibi denizin pırıltıları çok hoş oldu. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.